Merhaba arkadaşlar, Ömer Oynuyor yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben bu bölümde arkadaşlar G T A yeni serimiz.
üçe başlıyoruz arkadaşlar ve bu arada e, ben de Ömer'in kardeşi.
İlk facecam arkadaşlar, benim kardeşim videolarda belki bahsetmişimdir.
Ha.
Başlıyoruz, hadi hayırlısı, bismillahirrahmanirrahim. Yeni oyun.
Arkadaşlar yani ben de ilk defa G T A üçü görüyorum. Herifler tipini çok komik yani, hele şu gerizekalının tipi.
<laughs> Şu atlet var ya, bir tane atletin beyaz saçlı böyle. <laughs>
El tipini zeki senin ya.
Lan küfür etme. Arkadaşlar videomuzda ben biz küfre hayır diyoruz ve videomuzda küfür etmiyoruz.
Ama arkadaşlar yani etme şansımız da var yani. Video onunla daha komik oluyor arkadaşlar yani gerçekten.
Etmiyor yani. Ama başlıyor. Ara sahneleri geçelim lan.
Etme.
Bu sahneyi geçmeyelim bak. Merak etme.
Aynen abi, boş ver. Hiç geçmeyin bence. Sıkıcı lan bu. Lan bu Niko'ya benziyor lan herifimiz. Bak.
Hadi. Banka sözler. Aa şu Katerina değil mi San Andreas'taki?
Aynen lan bu Katerina. <laughs>
<laughs> Bizim adam o işte.
Ha iyi abi, Niko'ya benziyor lan bu.
Aynen. Bizim bak şu bu işte iyi adam bizim. Bizim adam bulduk.
Ama sen
Salantix.
bla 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 falan filan diyor. Eco plate.
Adam işte yok yere tutuklandı abi. Onlar
Aynen abi yani hiçbir şey de yapmadı herif yani.
<laughs> adam durduk yere tutuklandı. Hadi bunlar bizim adamı kurtaracaklar.
Yani arkadaşlar bu arada e, biz daha ya her neyse ya, bunu sonra konuşayım en iyisi.
Nerede? İkinci. Bu arada arkadaşlar ilk facecam.
Aynen. Sonunda yani facecam yapabildik. Arkadaşlar ilk aslında G T A Vice çıkıyorduk. Yani onda öyle komik şeyler oldu ki arkadaşlar. Ama Bandikan o o hayvan oğlu hayvan Bandikan, affedersiniz arkadaşlar çok özür dilerim, kendimi tutamıyorum.
Ben
O Bandikan var ya arkadaşlar. O Bandikan yüzünden sadece on dakikalık video çekebildik.
o
Arkadaşlar orada azgın çocuk iki var, üç vardı.
Bu bizim hikaye yani. Aa bomba attı adam.
Evet.
Oh! Ama kesti adamın önünü.
Oh.
O adamın önünü kesti.
Ne oldu bebe diyor şu anda.
O da adamın önünü. Hadi.
Aa.
Ha şunlar. Şu be.
Bizim ev tutuklanmamış lan. Biz öyle sanıyoruz.
Bizden tutuklanmadı içeride. Ha bunlar o beyaz saçlı adamı kurtarıyor. Bizi kurtarmıyorlar. Ha biz de arada kaçarız bence. Ben böyle tahmin ediyorum ki.
Yani bence de abi yani.
Hop. Oo.
Oo, ne koydu?
Hop. Tamam bizi de kaçıyor.
Hani bak bu biz işte abi.
Hani o bizim adam.
Şu boş yere tutuklandık biz yani. Arkadaşlar yani.
Allah bomba patlıyor.
Oo.
Ne oldu lan?
Abi ne oluyor lan?
Of.
Abi sanki atom bomba.
Ah. Bir de
Yok aman ha.
yağmurda yangın çıkıyor. Çok garip değil mi? Alev sönmüyor.
Ha bence direkt ben biz buraya geçelim ya.
Hmm.
Ozgurluk. Aferin. Aferin. Özgürlük lan.
Özgürlük yazıyor. Özgürlük.
Ozgurluk yazıyor ha.
Buradan.
Ondan.
Acaba şu boyunda yanabiliyoruz mu lan? Dur.
Ha hiç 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 hiç.
Yanamayız bence. Anne yanılmıyor bak. Gördün mü?
Abi yayıl yanılmıyor. Yayılmıyor diyordum ya.
Aa yağmur durdu lan. İki dakikada yağmur durdu. No bir F M var. Çiğ köfte F M.
Kurma.
Dur çiğ köfte F M açacağım. Ne varmış? F M F M bile var abi. Çiğ köfte.
<laughs> Çiğ köfte.
Müze var.
Oh, sanıyorum.
Müzik çok güzel.
<laughs>
Opera lan. Çok iyi. Kiss F M.
Nasıl oğlum ya?
Aa. Don.
Arkadaşlar bu arada biz değişmeli de oynayabiliriz değil mi Ömer?
Ha, oynatabiliriz, oynayabiliriz.
Ama bence değişmeli oynayalım.
Oo, oo, oo.
Of ne koydum be?
Abi pardon abi. Lan bu adam niye koşuyor buradan? Abi siz neden yolda yürüyor? Lan bu çevreler niye yolda yürüyor? İstanbul yüz on altı.
Evet var mı? İstanbul mu?
F M F M.
Yoksa her şey çok yani sesler çok iyi de.
K V Z. Çok gerçekçi oyun.
Aynen yani sesler çok gerçek. İşte yani San Andreas bir de Vice'den çok daha gerçekçi yani. Efsane olmuş şu anki yani.
Bu iki bin birde çıktı. İlk şeydi. En gerçekçi G T A. Şeydeki o zamanlar için.
Yani abi bence de. E, G T A beş çıkmadan önce ilk G T A dört.
Hı. Ben bu arabayı koy koyayım mı lan? Koyarım ben.
Yok abi bunu koyma şimdilik. İyi abi iyi. Yani üstünü değiştirmişler.
Üstümüzü getirip geri ceket giydik.
Oğlum değiştirdi baksana.
Lan abi lan. Al tamam al, oldu mu?
Hadi bakalım oğlum. Ha iyi oluyormuş.
Oluyor oluyor. Oluyor.
Tamam o zaman benim için hiç sorun değil. Bana geçince yani o yine. Çok iyi olur.
Çok <laughs> sıçtım.
Oha! Osurdu! Az uçtun.
O ne oldu lan öyle? Şekil yapayım lan. Geri geri.
Yok abi hiç şekil yapma ya. Boş ver. Bu da arabayı çok.
Tamam, muhabir efendim.
Oğlum boş ver ya. Bu ne lan böyle?
Çiğ köfte yapmak istiyorsun.
E bu kalsın. Opera.
Bak geçirmiş üstlerini. Bizim
Ay Luigi Lotito. Loti Lolita'larıymış lan.
Lugi'nin.
İzleyelim hadi bakalım ne olacak.
Abi ya var ya aynı G T A dört gibi.
Anne.
Zaten G T A dördün San Andreas halini düşün yani. Onun gibi bir şey.
Ama harita küçük tabii. Luigi kim lan? Bir şu Lu Luigi adam.
Acaba bizim adamın adı ne?
Aynen onu da bilmiyorum.
Yani hiç.
Biz de içeri girelim abi. Luigi'yi görmüş olursan.
Bak bak Luigi buymuş.
Luigi. Tipe bak.
Tipini gaming.
Lan.
Lan Luigi buymuş be. Aynısı lan bu herifin.
İkisinin de tipinde sıfat yok lan. Geçeceğim bunu.
Aynen abi ya. Sıfırını sıfır.
Lan küfür etme ha artık yeter ya.
Ya <laughs> abi opera nedir ya?
Geçtim iki sefer. Abi bok gibi radyolar var.
Ay ya kapa ya.
Aynen.
En iyisi.
Oha!
Ya kırdın.
What?
Bassız ya.
Çin mahallesine girdik.
Çiğ.
Oğlum manyak şeyleri kırıyoruz lan.
Abi ya var ya bak ben şunu merak ettim. Bu oyun nerede geçiyor?
Lan!
Evet.
Lan şuradan geçmiyor.
Oha. Ay arabadan duman çıkıyor lan, boş ver.
Hı, Misty. Gir içeri.
Ya yavaşlığa bak ya Allah'ım yarabbim. Bu oyunda çok yavaşlar abi ya. Ben bundan bıktım.
Koş koş.
Lugi'nin kulübesine götüreceğiz işte. Luigi mi, Lugi mi her neyse.
Luigi.
Aynen işte.
Ve C'de kamera açısını değiştirmiş.
Vuruyor. Allah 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 Allah.
Ulan ben sana Allah. Hı.
Ay çok şekil ya.
Kamera sürüyor Allah çok hızlı. Lan dur. Oy. Dön. Dön. Böyle. En iyisi böyle.
<laughs>
G GTA birin anısına falan böyle.
Ay G T A biri de özledim ha ya. Efsane oyundu. İlk G T A. Hiç unutmuyorum. Hoş.
Ama abimin do...
bin beş yüz lira lan şimdiden. Vay şekil.
Bu oyunda her şey çok pahalı. Her şey nasıl G T A, G T A şey yüz liraysa bu da bin lira. Ne yapayım kaydedeyim.
Abi direkt bana eve gidelim. Vay evimiz de varmış.
Bu Liberty City'ye geçiyor abi. New York yani New York. Hani var ya Liberty City.
Aynen abi ya. Ben de diyorum bu nerede geçiyor böyle.
Hayvan. Şu arabayla bak koydum, arabayı sevdim ben.
Yok abi ya. Hiç arabayı koymam. Aa bak Uzi. Ya da işte başka bir tane araba.
Koymadan bu tamir oluyor belki. Bak şekil gireceğim dur eve.
Oğlum bir dakika lan şu. Şu ne lan?
O sopa.
Ay güzel sopa.
Ama bize lazım yok.
Zopa zopa.
Daha bize lazım yok, biz elle hallederiz.
Ben sahibi kaydedecek.
Bir dakika hiç lan mouse problemi yok lan bu oyunun. Çok sevdim onu.
Bir dakika lan şeyi al oğlum. Şeyi bak.
Ha, sopa mı?
Şurada beyzbol sopası var ya. Ha?
Bize sopa ihtiyaç yok.
Oğlum olsun da al. Belki gerek olur.
Gerek olursa verirler.
Aa gara bu düzelmiş lan.
İyi düzeliyor.
Bak oyunun da bu yanını çok seviyorum ha. Gara koyduğun an.
Bir de G T A beşteki gibi arabalar gitmese çok güzel olur.
Aynen abi ya. Bir de o gitmese.
Lan uf be. Asist yapalım lan böyle dur.
Yok abi bak ya. Allah.
Aynen. Lan dur bak.
Oha. Sinematik kamera.
Arka bundan sonra biz G T A...
Kaç dakika olmuş lan? Ada bak daha dokuz dakika olmuş. on dakika oldu.
Aynen lan. on dakika oldu işte. Bu kız niye buraya giriyor lan?
Sen benim görevime girmek istiyorsun lan.
Fahişeme şaplak atma.
Tövbe yarabbi.
<laughs> Şaplak, şaplak çok güzel demişler ama bunların dili çok güzel. Oo işte dedim ben sana beyzbol sopasını verirler diye. Adamları döveceğiz kesin böyle bununla.
Aynen abi. Ömer arabayı sürebilir miyim?
Tamam sürersin oğlum. Bir şey söyleyeceğim, şey yapalım biz. Yani bu videoyu falan işte kaydedelim. Adamlar niye koşuyor? Ne yapayım durun bir dakika bir. Biz önce bu oyunu oynayalım.
Ömer.
Sonra sen de bir free takılalım. Biz video dışında bir free takılalım. Şeyde, bu işte.
Nasıl yapayım?
Yani görev yapmayalım şimdi. Allah! Oh!
Aynen abi ha böyle.
Ama bu videolarda değil de videolar dışında da.
Aynen abi yani videolarda görev yaparız herhalde yani. Değil mi?
Bir bak bizde.
Arkadaşlar bu arada e, eğer Ömer Ömer'e yani e, şey atarsak Infamous Second'ını yani bize, bizim bilgisayarda gelecek değil mi Ömer yani? O
Bizim bilgisayar bir çok, çok güzel olur ha.
Aynen abi yani sizin bilgisayar bak yani Ömer yani Ömer'e de gelecek yani bizim bilgisayarda gel gelirse daha doğrusu yani şey yaparız yani online oynayabiliriz belki.
Lan arabaya dalayım mı adama? Lan vurma bana. Köylü!
Tabi online oynanıyorsa yani.
İnfamous oynanmaz da şey oynanır.
Infamous oynanmaz da doğru söylüyorsun yani.
Minecraft falan oynayabiliriz belki.
Oğlum ya ben Minecraft yüklettirmeyi e, pek şimdilik şey yapmıyorum ya. Yüklettirmek istemiyorum oğlum şimdilik ben. Ya bilgisayar kasacak oğlum ya.
Oğlum Java yasaklı oğlum. Java yasaklı oğlum.
Aynen abi ya Java yasaklı olmasa o yani. Senin biz şimdi çoktan online oynamıştık yani.
Lan hayvanat. Öküz sığır.
<laughs> Bir de bana küfür etme diyor.
Sığır küfür mü?
Hayır hayvanat dedi.
Hayvanat.
<laughs>
Hayvanat bahçesinden çıkmış hayvanat.
Zo.
Zürafa.
<laughs>
<laughs> Zürafa.
Bir bitmediniz amına. Abi iki saniyede şeyler bölge değişiyor lan. Hemencik mahalleler değişiyor.
Çin mahallesi bile var lan burada.
Gel arabayı bo boyattıralım.
Ay beleş yazısına bak.
Saçım.
Bele.
Oha bin lira.
Evet. Ama şu anda beleş.
Güzel. İyi abi arabayı şekilim de.
Bu arada şimdi Louis'in garajını bırakacağım gidecek.
Bir de O'lar falan filan Ö olsaydı, İ, I'ları iyi olsaydı çok iyi olacaktı ya.
Hayır, hayır.
Ama oğlum hiçbir G T A'da öyle bir şey olamaz yani. Olması mümkün değil.
Hayır olmuyor. Şu çevirilerde pek falan oluyor mu olmuyor belki. Ne bileyim. Luigi sana şekil gireyim mi şimdi? Yok şekil girmeyeceğim.
Kırarak giriyoruz düşünsene. Uaav!
Garajı kıracak.
Oha dört bin lira.
Tamam ya bu oyunda çoğu şey pahalı ama.
Yani diyelim sadece dört yüz lira, burada dört bin lira yani.
Aynen öyle. Hangi arabayı alsak bunların hiçbiri değil. Bu da değil.
Hepsi aynı ya, Allah belanızı.
Aha.
Of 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 kaptır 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 kaptır.
Ama öyle koşulmuyor.
Ay zıplıyormuş bu da.
Aha şunun arkasındaki arabayı alırız. Lan abi.
Allah belanı. Allah belanı. E ambulans al lan. Ambulans çok hızlı.
Aha şurada taksi var.
Taksi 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 taksi.
Taksi mi lan taksi? Koştur lan hayvan. Ha, hem taksiden para da geliyor olması lazım benim bildiğim kadarıyla.
Abi görev yaparız ya.
Evet geliyor.
Ay caps lock'a bas. Caps lock'a bas. Görev yaparız oğlum.
Taksi görevi yapalım.
Aynen abi yapalım.
Hayır.
Ay ben yaparım. Ben yapayım oğlum ya. Sen yapma.
Yok lan başlar iptal edeyim.
Ben yaparım oğlum.
Tamam seninle free takılmacalarda yaparız.
Ne?
Free takılmacalar. Çiğ köfte yapalım.
<laughs> Ay çiğ köfte ismi aç lan harbiden çok iyi. Efendim. Esem dedim ya yanlışlıkla.
Efendim efendim.
Aynen abi efendim.
Bu kalsın ne bileyim. Misty'yi dolaştır.
Misti ben seni ta...
Misty'yi dolaştır zaten.
Lan mistik kim lan?
O kız var diye bir tane böyle. Efendim efendim güzel misin lan?
Efendim efendim.
Bakayım Misty yazmayayım. Misty nerede? Oha evden çıkacak.
Caps Lock.
Ha, Reşit. Mümkün taksi görevini falan gireriz.
Sonuna gelebildin. Ay taksici gibiyiz lan.
Aynen taksi gibiyiz. Bir arka biniyoruz. Öyle, öyle. Arkamızda tam taksi. Taksiyiz abi biz taksi.
Ya örnek verdim şu go götür yani. Götür değil.
Yani o da yani okunuyor.
Bak bir de bu Bolgasi.
Okunuyor lan gene. Belgesi olduğu belli.
Ben tabii yine iyi ya. E biz
O kadar nereye gidiyoruz? Metro mu?
bir dalalım mı lan? Merak ettim.
Kapalı.
Aynen abi. Boş zamanımıza dalırız. Değil mi? Oo on beş dakika olmuş lan.
Lan abi adam kırmızı ulan deniyor. Bir de trafiğe sıkıştırdı.
Ya abi trafiği felç etti gerizekalı.
Lan hayvan ne diyor? Sinyaller. Bu adamın elinde ne var lan? Oha beyzbol sopası var lan.
Oo. Direkt şimdi silah var oğlum. Bir dakika Ömer, ben hemen bir yere gidip geliyorum. Bir dakika.
Yusuf, bu senin mi? Tamam. Dışarıda durma lan dışarı. Oğlum nerede buldun? Allah Allah. Ne alaka lan burada? Nerede adam?
Şurayı da kapatalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.